Kendinize dönüp baktığınızda kendinizi nerede görüyorsunuz? Etken kimlikte misiniz yoksa edilgen kimlikte misiniz? Eğer kendi hayatınızda edilgen kimlikteyseniz çok çabuk manipüle edilirsiniz ve yönetilirsiniz. Ayaklarınız yere sağlam basmaz. Özgüven, özdeğer duygunuz zayıftır. Ve duygusal zekanız çok düşük olduğu için sürekli duygusal krizlere girerek haklıyken haksız duruma düşersiniz. Eğer hayatınızda etken kimlikte olmak istiyorsanız, duygusal zekanızı yükseltmek istiyorsanız, özünüzle güçlü bir bağlantı kurarak Rabbinizle de buluşmak istiyorsanız, güzel bir şekilde neşe ve şükür duygusuyla hayatınızı yaşamaya devam etmek istiyorsanız, kendinizi kendinizden yeniden doğurmak istiyorsanız, Öze Yolculuk ve Farkındalık Eğitimi yedinci dönem kayıtları başladı. Değişim dönüşüm yolculuğunuzu güzel bir ekibin içerisinde harika bir şekilde